Beklenen kararı açıklandı. UEFA Fenerbahçe ve Beşiktaş'ı Avrupa'dan men etti. uefa tahkim kurulu siyah beyazlı ekibe 1 yıl men cezasını onadı. Fenerbahçe'nin 2+1 yıllık cezası ise 2 yıla indirildi.
uefa Tahkim Kurulu Fenerbahçe ve Beşiktaş'la ilgili kararını açıkladı.
Would include three group stage matches.
Kurul her iki takımın da UEFA'nın verdiği cezalara karşı yaptıkları itirazları inceledi ve kararları kulüplere faksla yolladı. Tahkim Kurulu Fenerbahçe'ye verilen 2+1 yıl Avrupa Kupalarından men cezasını 2 yıla indirdi. Kurul Beşiktaş'la ilgili verdiği son kararda daha önceden verilen 1 yıllık cezayı ise onadı.
Nasıl geçti toplantı? Uzun mu sürdü?
Tahkim Kurulu'nun kararını açıklamasından sonra gözler Fenerbahçe ve Beşiktaş kulüplerine çevrildi. İki kulübün de Uluslararası Spor Tahkim Mahkemesi'ne başvurması bekleniyor.